Hepinize selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uncharted, Uncharted neydi lan bu oyun ismi? Neyse, o oyun oynuyor zaten görüntüden anlaşıldığı gibi. Abi ben bu görevi ee, bayağı yaptım yaptım yaptım. Burada takıldım. Aha bizi gördü. Ananı avradını sikeyim. Gördü bizi. Bizi gördü ha. Neyse gençler, bu öldü. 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 Bu oyunu oynayacağız gençler. Öldü mü? Şöyle ara sıra kaçacağız. Mesela burada mesela. Burada öldü. Oğlum silah almam lazım benim. Nerede oğlum bu? Öldür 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 öldür. Öldü. Lan o kadar adam çok ki anasını avradını satayım. Nereye saldıracağınızı bilemiyoruz. O şuradan mı atladı? Bak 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 nereye geliyor? Puşt. Ağzına sıçarım senin. Oğlum çok iyi oyun. A K kırk yediyi al, şarj doldur. Ananı ananı. Oğlum ne, neyle ateş ediyorsun lan? Şerefsiz. Oğlum lan. Nerede lan bu? Sen öldürsene. Abi nasıl abisin? Pezevenk bizi. Saklan saklan. Öldü tamam. Siktir git çık. Oo. Bekle. Ağzına sıçtım şimdi. Lan ölmüyor ki, o bizi öldürüyor. Lan öldüm lan. Lan öleceğim lan. Öldü. Benim acilen canımı tazelemem lazım. Heh, silahımı aldım tamam. Tamam çok güzel. Sen nereye çıktın lan? Gavura bağlı. Abi var ya ne kirli çıkısın ha. Çık. Yüksel. Nerede lan? Başka yok adam. İyi tamam. Temizlendi o zaman bura. Tamam. Oo daha var yani. Aa, iplere bak oradalar.
Tamam. Oğlum bu tabanca güzelmiş lan. Uy. Bu ne oğlum? Bitti lan hele şükür. Ee, biz ne yapacağız şimdi? Bizi ipucuyla. Oğlum ben bu görevin başında ben buraya niye geldim unuttum lan. Biz niye buraya niye geldiydik? Şu silahları toplayayım. Yok ya, elimdeki tabanca daha güzel. Sen hangi yere çıktın lan oraya? Manyak herif. Ben de çıkart. Okey. Gençler ilk başta var ya burada sessiz sessiz bütün adamları düşürdük ettik. Aşırı zordu lan. Bayağı uğraştırıyordu. Şurada bir tarihi eser bir şey gördüm sanki. Şu A K kırk yedi alayım. Tamam. O ne lan? Patır kütür sesler geliyor. Bu ne? Ha, helyum gazı mı? Bu ne lan böyle? Ananı sikeyim. Bu ne? Siktir git boş ver bunu. Şunu al. Of, daha iyi benziyor bakayım. Bu daha iyi. Neyse gidelim. Bu ne lan böyle? Elimize aldık da bu neymiş böyle? Neye gidiyor hiçbir şey? Lan dayı oğlum biz ne yapacağız burada? Bizi buraya getirdin de. Abi ipucu da vermiyor. Orada bir bok var. Orada var herhalde bok. Var orada bir şey. Pompalıyı boş ver ya. Var mı lan? Pompalıya yer var mı? Pompalıyı boş ver. Heh, neymiş bu? Mezarlığa doğru ilerle. Mezarlık nerede? Orada. Tepeden gideceğiz. Tamam. Uncharted dört. Yok, Uncharted beş galiba. Evet beş bu. En, en güncel sürüm bu. Neyse. Gençler bir de yakında kamera almayı düşünüyorum. İnşallah. Ee, ne var burada? Ha, tamam. Adam var mı orada? Adam yok. Tamam. Sen başkasın. Sen başkasın. Şuna bomb atalım şöyle. Tamam. Şimdi şu tarafa doğru değil mi? O tarafa doğru da biz oradan nasıl çıkacağız?
Heh. Şöyle çık hacı abi. Evet güzel. Atabilecek misin lan o tarafa?
Bu duvarların hemen arkasında.
Ha yok. Orayı incele diyor da. Tepeye çıkacağız. Gel lan bura. Zırtapoz.
Bu yarıktan atlayamayız. Başka bir yol bulmalıyız.
Nasıl çıkacağız lan? Biz şu tepeye çıkıp tepeden şey yapacağız da dur bakayım bir. Aşağı bir atlayak bakayım.
İşte gidiyoruz.
Oo.
Harika.
Adam var mı lan? Oğlum daha adam çıkıyor buradan ya. Aman aman. Lan nerede bu? İşte korktum. Allah cezanı vermesin. Lan lan. Lan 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 lan. Hayır diyene kadar yol göster pezevenk.
Şu sütuna doğru kayabiliriz.
Sam! Buradan!
Güzel. Bu yoldan gelmiştik. Hey, bu taraftan. Yukarı doğru zikzak çizmeliyiz.
Kendini topla. Daha çok yokuş var.
Bu seferki daha tehlikeli gibi.
Siktir. Seçenek yok. Dur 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 dur.
Tamam. O yaptıysa ben de yaparım. Ohoho. <laughs> Bungee jumping'den daha iyi.
Hiç bungee jumping yaptın mı?
Yo, ama bunun daha iyi olduğuna eminim.
Evet. Bunca yıldır bu işi mi yapıyordun? Harabelerde koşturmaca mı?
Evet, bu iş ve kurşunlardan kaçmaca. Havaya uçmak, yumruklanmak, tekmelenmek.
İyi, tamam tamam anladık.
Bıçaklanmak, ilaçlanmak.